Bir eşi olmalı insanın, bakarken yüreğinin kabardı, gözlerinden gözlerine yüreğinin aktı, aşık olduğu bir eşi olmalı. Sabah gözlerini açtığında yanında olduğunu görüp şükürler etmeli yaradana. Koklamalı saçların uyuyan eşine şefkatle bakıp Usulca dokunmalı yüzüne Bir eşi olmalı insanın Varlığını hissedebilmek için Parmakları titremeli incitirim korkusuyla Sürekli çağlayan bir pınar olmalı gönlü Kramplar girmeli midesine Onsuzluk aklına geldikçe Bir eşi olmalı insanın Rüzgar onun kokusunu getirmeli, yağmurunun sesini. Elleri yanmalı ellerini tutabilmek için. Akşam onu görecek diye pır pır etmeli yüreği. Kelebekler gibi olmalı insanın kalbi. Ayakları birbirine dolaşmalı heyecandan eve dönerken eşi. Beklemek asırlar gibi gelmeli. Gelişiyle sonsuz bir nur doğmalı içine. Bir eşi olmalı insanın. Yüzüne baktığında konuşmadan anlamalı. Derdini, tasasını, öfkesini, sevincini, coşkusunu. Güven duymalı her şeyle. Başını göğsüne koyup huzurla uyuyabilmeli. Tüm düşüncelerinden arınmış olarak. Babası, abisi, arkadaşı, dostu, sırdaşı, anası, çocuğu olmalı. Şımarabilmeli yanında. Kıskanmalı zaman zamanda. Bir eşi olmalı insanın. Sabah yolcularken işine, içi acımalı. Daha yollarken özlemeye başladı. Seni şimdiden özledim. Bir eşi olmalı insanın. Akşam dönüşünü beklemeli sabırsızlıkla. Gözleri yollarda kalmalı ve kapıyı çalmadan açmalı. Aşkla karşılamalı, hasretle sarılmalı boynuna. Özlemle koklayıp öpmeli, yıllarca uzak kalmışçasına bir eşi olmalı insanın. Her günü bir başka güzel olmalı yaşamın. Bir başka özel, bir başka soluklanmalı her anında. Verdiği hiçbir şeyin yeterli olmadığını düşünüp olmalı. Daha fazla ne yapabilirim diye düşünmeli. Bir eşi olmalı insanın. Cennetten köşe almışçasına sevdiği, sakındığı, bakmaya kıyamadığı her bir hücresinden aşkın fışkırdı. Çölde okyanusu yaşadığı bir eşi olmalı insan. Ben seni ölene dek seveceğim boş laf. Ben seni sevdikçe ölmeyeceğim.